Affedersin.
Ben yaparım tatlım, sen dinlen.
Aa, hayır hayır hayır, iyiyim anne. Sen şu sıcak gözlemeleri al, yeterli. Tanrım, bana ne oluyor böyle? Neden beni hala etkiliyor? Bu doğru değil. Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Mauli, telefonun epeydir çalıyor kızım. Neyse açıyor.
Evet.
Doktor Mauli, Gujarat'ta şiddetli bir deprem oldu.
Ne?
Oraya hemen bir doktor ekibi göndermemiz gerekiyor. Acil bir durum Doktor Mauli.
Şimdi mi?
Evet Doktor Mauli, hemen gitmenizi rica ediyorum.
Ne oldu? Sorun nedir?
Çok fazla kazazede var.
Bir de bir dakika. İşan Gujarat'ta deprem olmuş. Birçok kazazede varmış ve doktor lazımmış. Benim gitmem gerekiyor.
Gujarat'ta deprem mi olmuş? Mauli, neyi düşünüyorsun? Sen doktorsun ve hayat kurtarman lazım. Hemen kıyafetlerini hazırla. Ben senin biletlerini ayarlarım. Hı? Seni havalimanına bırakırım sonra.
Tamam. Aa, evet, orada olacağım.
Acele et.
Benim sorunum ne? Neden bu kadar kararsızım?
Odanın durumu kararsızlığını gösteriyor.
Büyük anne, ben kamp için eşyalarımı ayarlıyordum da ondan o da biraz karıştı ama toplayacağım.
Duygularını kontrol etmelisin canım. Sadece sen yapabilirsin.
Nasıl yani?
Bana doğruyu söyle. Bu kampa katılma sebebin gerçeklerden mi kaçmak yoksa?
Hayır büyük anne, oraya işimi yapmak için gidiyorum. Ben bir doktorum ve doktor olarak işimi yapmam lazım. İnsanların yardıma ihtiyacı var. Hem ben neden buradan uzaklaşmaya çalışayım ki? Buradan gitmem için bir sebep yok değil mi?
Ben senin büyük annenim. Senin sorunlarını biliyorum tatlım.
Kunal'ın evine gittiğinden beri çok endişeli görünüyorsun. Bana gerçeği söyle. Endişelisin değil mi?
Büyükanne, biraz karışıklık olacak değil mi?
Evet, biraz evet. Ama şu an içine girdiğin karışıklığın sebebi bir yabancı değil. Problem unutmak istediğin ama unutamadığın birinin birdenbire hayatına girmesinden kaynaklanıyor kızım.
Ne demek istiyorsun?
Kunal'ı aşamadın öyle değil mi canım?
Hayır büyükanne, bu doğru değil.
Öyle diyorsan inanmak istiyorum. Ama eğer böyle bir durum varsa bu pek iyi olmaz.
Geç kalıyorum ben. Eşyalarımı toparlayayım da gideyim.
Tanrım lütfen ona yardım et Tanrım. Çünkü sadece bana değil, kendine de yalan söylüyor.
Anne özür dilerim. Dileğini yerine getiremeyeceğim. Babama Mauli teyze hakkında konuşmayacağıma dair söz verdim. Onu arayamam bile. Anne, lütfen Tanrı'ya benim için söyle. Sen onunlasın. Lütfen anne.
Sakin ol. Sakin ol, tamam.
Lütfen bebeğimi kurtarın lütfen.
Bebeğin iyi olacak, bekle. Dur, sakin ol. Hemşire, hasta bakıcı. Sakin ol lütfen, geriye uzan lütfen. Bebeğin iyi olacak. Acele edin, her an doğum yapabilir, hadi. Sakin ol. Sakin ol, iyi olacaksın. Acele edin. Havlu getirin çabuk.
Hanımefendi.
Aa, evet. <laughs> Aa, görevliler gelsin hemen, çadıra taşısınlar, olur mu? Bebek neden morarıyor böyle?
Lütfen, lütfen bebeğimi kurtarın lütfen.
Aa, çocuk doktoru var mı burada? Düzgün nefes almıyor. Aa, çocuk doktoru var mı?
Lütfen onu iyileştirin lütfen doktor.
Bebek morarıyor, kimse yok mu? Çocuk doktoru yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.